Evet be, şu yemeklerimi bir yiyeyim. Oh. Oo, mis gibi mis gibi mis gibi. Pastam nerede ya? Pastam geç buraya. Sana da yiyeceğim. Çok doydum, yeter. Şurayı da örteyim, kimse görmesin. Aa, dur yanlışlıkla yaptım. Örteyim de kimse görmesin bari. Gideyim de bir şunlara selam vereyim. Şey yapmasınlar. Ne yapıyorsunuz lan? He he he. Sana ne oldu evlat? Neden böyle değişti? He he he. Sana ne lan? He he. Banka. Elmaslar, elmaslar çalınmış lan. Elmaslar çalınmış. Ulan elmaslar çalınmış. Sen mi çaldın ha? Yok vallahi ben çalmadım. Ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım. Ama burası bak değilmiş. Buradan girmiş hırsız. Ay yok, burası toprakmıştır, örteyim. Lan senin önünde neden toprak var? Şu arkaya, arkada, arkadan girmişler. Ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım. Hayır. Ben gidiyorum. Ne yapıyorsunuz? Hey hey. Evlat sen iyi çok değiştin. Sana ne oldu da böyle değiştin? Bir şey yok amcacığım. Hiçbir şey yok. Ha, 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 ha. Bir gideyim de şöyle kendime bakayım şöyle nasıl çıklarım, çıklarım. Ben kendime ev yaptıracağım. Tadilat yaptıracağım. Şu pastayı da buradan kaldırayım dur. Aa, pasta gitti. Neyse. Şu yeni ev yaptıracağım kendime. Bu ev gibi elmastan. Buranın sahibi neden hiç gözükmüyor? Neyse. Ben bu evi çalacağım. Bu evi yıktıracağım. Bu evi aldıracağım. Ha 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 ha. Bir atlayayım şöyle ters balkona. Aa, ne vuruyor lan bana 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 silah gelmiş lan. Lan hayır, zengin, zenginin evinin koruması abi yardım edin. Şu, sen şimdi görürsün. Rina rina rina. Zenginin havuzunun koruması. Öyle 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 öyle. Hayır hayır, çıkacağım buradan, çabuk çıkmam lazım. Allah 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 Allah. Öldürdüm seni. Ha. Ha, ha. E, ne oldu evlat? Ne oldu? Zarar verdin mi ona? Yok amca, gitti bir yere gitti, ben de bilmiyorum. Ben bu şehirde fazla dayanamam dedi gitti. Ha, ha, ha. Tamam hadi öyle olsun. Biraz yatayım bari o zaman. Ya da gideyim de bir şeyler mi alsam ki marketten?
Şş, amca şeyleri getirdin mi böyle kasa dolusu şeyler getirdin mi? Lan niye hani burada bir şey yok lan? Lan bak amca sana vallahi öldürürüm seni bak ha. Adam lan. Tamam mı lan? Takas mı? Ne takas yapalım amca? Oo öyle diyorsun amca. Seni gidi. Seni hemen polise şikayet edeceğim. Edeyim mi lan? Etme abi abi ne olur kurban olduğum. Tamam sen hani bana durmadan fakir diyordun, bana kızıyordun lan. Kırayım lan burayı. Tamam abi bir daha sana bulaşmayacağım. İşte böyle adamım. Oku görüyor musun? Kafana fırladır öldürürüm ben seni. Adam ol. Ee, gidelim akşam olsun. Şu zenginin evini de bir soyayım. Salak buraya ev yaptırdı görünür de yok ha. Ee. Biraz yatayım şöyle bir vagonuma. Burada bel ağrıtıyor ya. Bakalım akşam olmuş mu? Hmm, akşam olmuş şimdi. Yavaş yavaş şimdi gideceğim. Lan bunlar daha niye gitmemiş? Amca siz daha niye gitmediniz? Hmm. İyi. Belediye başkanı şey dedi. Biraz daha durun dedi. Şehirden girip çıkan olabilir dedi. Tamam ben de bir şöyle lavaboya gideyim de şöyle. Ne yapıyorsun lan burada? İyi amca lavaboya gidip de geleceğim hemen. Şuradan şöyle. Şurayı kapatayım da şu görevli beni görmesin. Şu. Ha ha. Karanlık oldu, bir şey göremiyorum. Hayır, açacağım yukarıyı. Hop. Anam lan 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 su varmış lan. Korumalıymış lan bu ev. Şurayı kapatmam lazım hemen. Korumalıymış tahmin ettiğim gibi. Bir zengin evini böyle yaptırmaz yani normal cımızlak. Lan gene mi su geldi lan su? Bunun elmasını kırmam lazım. Şurayı kapatayım mı? Açık dursun. Dur. Bir şey göremiyorum çünkü. Kır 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 kır. Buradan içeri gireceğim. Vur. Hop. Burayı da kır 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 kır. Biraz acıktım. Aha girdim evime.
Ha ha ha. Çok zenginim. Ee, şu tepemi de kırmam lazım. Çok zengin olacağım bu şehirde. Kaçıp gideceğim. İstanbul'a gideceğim. Hey. Burası Ankara. Burası Ankara'da şey. Oo, elmas kılıçlar, kılıçlar al bunların hepsini. Al şu yayı da alacağım. Okları da alacağım. Okları da alacağım. Okları da alacağım. Bunlara demirlere ihtiyacım yok benim. Bir sürü et. Al şundan, al bundan al. Bundan da al. Bundan da alacağım. Bir sürü pasta da alacağım. Balık da alacağım. Bundan da alacağım. Bundan da alacağım. Bundan da alacağım. Bu kadar yeter. Sonra yine burayı soymaya gelirim. Şimdi şu zırhlardan bakayım. Oy oy, bir sürü zırh var. Bir sürü. Ee, bu gardiyanları artık öldürmenin zamanı geldi de geçiyor gibi gözüküyor bana. İyi, iyi. Bunlardan da varmış. Bir. Şu de vuhu. Bir sürü şey var, bir sürü. Şimdi bunlar sonra şey yapmaya gelirim. Şöyle eğileyim de gideyim bari. Ah, kafamı vurdum. Ah. Çok acıttı. Yürü yürü yürü. Şimdi. Hop. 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 Orada. İyi değil mi? Amca iyi. Zenginin evinin şey olmuş da iyi. Lavabosu tıkanmış da bana para ücretinde dedi gel yap dedi, aradı beni. İyi, burada bir tane adam mı ne oturuyormuş o yüzden yani. Aa tamam, çabuk çabuk çabuk. Tamam giriyorum amca, niye kızıyorsun? Hoppala. Şimdi sandığıma bunları koymanın vakti geldi. Şu yemeklerde. Hadi bakayım koy bunları. Koy bunu da koy. Bunu da koy. Bunu da koy. Bunu da koy. Chest'imiz doldu. Oo, keşke o zenginin evindeki şeyi çalsaydım sandığı. Neyse bir yarın olsun. Hmm, gündüz mü olmuş? Çok acıktım. Şu zenginin evinden çaldıklarım bir pasta yiyeyim mis gibi. Şuraya koyayım bir tane. Oh yeter bu kadar. Bu da doldu ya. <laughs> Çok zenginim. Bu şehirden kaçacağım. Hey hey. Yürü buradan gideyim hemen. Hey günaydın, günaydın. Sana da günaydın, sana günaydın değil lan, seni öldüreceğim oğlum. Hey hey.
Çok lavabom geldi. Amca şuraya bir lavabo, lavaboya gideyim de arkana döner misin lütfen? Dönüyorum. Tabii ki de evladım, tabii ki de. Şöyle bir de kapatayım amca. Görmeyin. Ha. Şimdi burayı şey yapacağım. He he he. Aha geri geldim buraya. Ee, mis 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 mis. Elmas alacağım, elmas çünkü çok pahalı. Elmas koy. Bunu da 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 koy. Bu altmış dört elmas bloğu varmış. Şimdi bunu koyacağım. Bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü amcacığım bir sürü ya. Şimdi şunu almam lazım. Torpa at bakayım bunu. Burada gitsin, bunu da istemiyorum. Ay. Neyse. Heh, sandık geldi şimdi bana. Evladım yaptım mı lavabonu? Bir geleyim bakayım oraya. Tamam amcacığım yaptım lavabomu. Oh mis. Elindekini hiç kurabiye. İyi bakkal bana veresiye verdi de. Ha, bakkal sana verdi mi? Hadi aferin sana bakayım. Hop enayiler enayiler. Şimdi şurayı kazayım da bunu çift sandık yapayım. Hop. Sonra şöyle sandığı koy. Ha ha ha. Şimdi her şeyimi koyabilirim. Şimdi koy elmasları koy, zümrütleri koy, elmasları koy, zümrütleri, elmasları koy, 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 koy. Hayt. Elmas bloğunu da koy, bunu da koy. Şu, şu, tamam bunlar kalsın bende. Şimdi yarın buradan kaçacağım. Şu setleri şimdi hazırlık olarak dursun. Hey, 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 hey. Gel buraya şimdi şu seti giy. Git iğrençleri. Sonra bunu giy. Sonra şu chest'ten şeyleri alayım. Kılıcı al. Pantolon al. Kafalık al. Göğüslük al. Bunları şimdi giyeyim bakayım. Da koy. Aa, zenginin evinde kalkan yokmuş. Sonra bunu al. Bunu al. Oku al. Akşam olsun da bunlar bir hepsini öldüreyim. He he. Şimdi burada çok artıyor ya. Evet, geç olmuş. Şimdi Ee, bir çişim geldi. Lo bekleyeyim. Çok sıkıştım. Oo, çok sıkıştım. Aa, çok sıkıştım amca. O ne lan? Lan nedir? Hayır. Zenginin ejderhası geldi. Neredesin? Git buradan. Amcalar yardım edin. Yardım edin. Zenginin ejderhası geldi. Bu zenginin ejderhası. Neredesin lan? Çık adam sen ortaya. Amca zenginin ejderhası geldi. Hayır bak yine vurdu bana. Neredesin lan zenginin ejderhası? Amca bakın orada orada. Hey hey ben gidiyorum buradan, Allah belanızı versin. Yirmi gidiyorum. Aman hep yirmi gidiyorum. Şimdi bunları öldürmenin vakti geldi. Ya zenginin zenginin hayvanları sen kimsin de lan? Neredesin zenginin ejderhası? Lan! Sen neredesin lan? Hayır. Öldürmeyin beni. Gelin buraya, sizinle savaşacağım. Gelin buraya. Gelin. Hayır. Aa, vurma, vurma bana. Al sana, al sana, al sana. Al. Alın size. Al sana creeper. Hayır. Neredesin? Hayır. Hayır. Bir sürü ejderha oldu. Çoğalmış bunlar. Siz de gidin lan küçük veletler sizi. Sizi öldüreceğim. Gelin buraya. Lan bana bir daha vurun, sizi öldürürüm lan. Neredesin? Etrafıma düzgün bakmam lazım. Neredesin? Zenginin ejderhası. Zenginin ejderhası git buradan lan, gidin lan. Siz neredesiniz? Bunlar yok olup. Hayır vurmayın lan. Neredesin zenginin ejderhası sen? Neredesin? Burada. Al bakayım. Tam. Uçu. Buraya geldin. Öldüğünün garantisini sana verebilirim. Lan sizi öldüreceğim lan. Hayır bana vurma. Bana vurma. Bana vurma balçık. Hayır öleceğim. Öleceğim. Bana vurma balçık. Ölün lan. Ölün lan hepiniz. Hayır. Gelmeyin bana, öleceğim. Git buradan. Hayır. Vurma bana, vurma. Hayır.